<clears throat> Efendim?
Ha, aşkım geldi mi Doruk? İyi mi?
Yok daha gelmedi, bekliyorum.
Ben de gerildim burada. Derdi neymiş ki?
Sen dert etme, ben hallederim, merak etme. Uyu sen.
Ay yok, ben uyuyamam, seni bekliyorum.
İyi bekle o zaman. Sana gereken köfte alayım mı?
Alır mısın?
Alırım, alırım.
Sen bir tanesin. De şey...
Ne?
Küçük biberlerden alabilir misin bunun yanında böyle?
<laughs> Alırım, tamam alırım.
Ay o zaman seni çok öpüyorum.
Tamam, tamam.
Dur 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 aşkım.
Gene ney?
Açık pastane var mıdır?
Yoksa bile açtırırım, söyle bakalım.
Vallahi mı?
Vallahi.
O zaman kazandibi alır mısın?
Alırım, tamam. Tamam alırım.
Ay aşkım benim, o zaman çok öptüm.
Gelince evde öpersin. Hı? Hadi görüşürüz.
Duydun mu? Senin baban var ya, dünyanın en mükemmel erkeği. En tatlı, en kirpikli babası. Ay ama sen daha kirpikleriyle tanışmadın onun. İnşallah kirpiklerin onunkine benzer. Baba bize kazandibi mi getiriyormuş? Hı? Hı?